Bu hikayede 1978'de İzmir'de dünyaya geliyorsun. Eczacı olan babanın işleri sebebiyle İzmir, Ankara ve Afyon arasında gidip gelerek geçiyor çocukluğun. Başarılı bir öğrenci, meraklı bir kız çocuğusun. 6 yaşındayken Yargıtay savcısı olan dedene avukat olmak istediğini söylemişsin.
6 yaşında söyledim.
6 yaşında, evet.
Evet.
Dede de hukukçu.
Hı hı.
Böyle bir hayalim var, avukat olmak istiyorsun. İlkokul döneminde henüz 10 yaşındayken gözlerinde bir sorun başlıyor, baş gösteriyor. Görme konusunda giderek ciddi sıkıntılar yaşamaya başlıyorsun. 10 yaşında bir çocuksun, görme problemin var. O çocuğa ne hissettirir? Sen ne hissettin onu fark et? Senin görme sorunun başladığı zaman ne hissetmiştin 10 yaşında?
10 yaşında ne kadar görmüyorum? Görmemeye başladım.
Görmemeye başladın, sıkıntılar var. Yani şöyle söylemek gerekirse onu net söyleyeyim. Görmek nedir bilirken yavaş yavaş sorun başladı, bir gerileme başladı görmende. Bu insana 10 yaşında bir küçük hanıma ne yapar?
10 yaşında görmekle ilgili düşünmeye başladım. Çünkü ondan önce görmekle ilgili düşünmüyordum.
Tabii. Hiç görememekten korkar mısın mesela bir gün? Onu düşünür mü?
Gözlerimi kapatıyordum.
Hmm.
Gözlerimi kapatıp göremezsem evde odamda gözlerimi kapatıyordum. Çünkü bir gün göremeyeceğimle ilgili bir hissim vardı içimde. Çok güzel. Gözlerimi kapatıp mesela eşyalarımı koyuyordum. Yani bunu aileme göstermek istemiyordum. Mesela odamdan gözlerim kapalı banyoya gidiyordum. Gözlerim kapalı ellerimi yıkıyordum. Gözlerim kapalı gizli gizli gözlerim kapalı şeyler yapıyordum.
Gizli gizli bir hazırlık vardı.
Ama dışarıdayken de görebildiğim şeyleri daha çok görmeye çalışıyordum.
Hmm.
Işık ve karanlıkla alakalı da kendi kendime bir çalışma yapıyordum. Yani güneş ışığında, yani
Şu anda hemen birer yudum su içeceğiz.
ışıklarda nasıl gördüğümle alakalı.
Güzel. Yani dışarıda da bir küçük hazırlık, her şeyi hafızaya kazımaya çalışma eylemi gibi diyebilir miyiz şu anlattıklarından? Bir gün kaybedersem korkusuyla yollara bakıyorum.
Yollara bakıyordum. Yollara ve sevdiğim insanların suratlarına.
Anladım. Yaşadığın göz rahatsızlığından ötürü ailen seni farklı doktorlara götürüyor. Herhangi bir çözüm bulunamayınca belki çare bulunur diyerek ne şanslısın ki Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere ve Almanya'da da göz doktorlarına gidiyorsunuz.
Kimisi yanlış ilaç kullanımı diyor, kimi retina bozukluğu teşhisi koyuyor. Fakat yaşadığın görme kaybının gerçek sebebi bir türlü bulunamıyor. Sen de biliyorsun ki umut yok. Gözlerindeki rahatsızlık maalesef kalıcı olacak. Hayatın boyunca görme kaybıyla yaşamak zorunda kalacaksın. Bu seni çok korkutuyor. Geleceğe dair endişeler yaratır bu. Yeni bir hayata, görmediğin bir hayata, görmediğin hayattaki bir versiyonuna hazır mısın? Çünkü biraz hazırlık yapıyordun ya.
Değilim. Hayır değilim.
Nasıl hazır olunur değil mi böyle bir duruma?
Hazır olmadım. Hazır değilim. Böyle bir şey istemiyorum. Ya niye isteyeyim böyle bir şey?
Yok canım, isteme zaten.
Hayır, niye bulamıyorlar? Yani evet, yani bazı şeyler şimdi insanlar alışmış. Etrafındaki insanlara bakıyorum, dişi ağrıyor, tedavi oluyor. Bir şey oluyor, tedavi, yani etrafım daha çok tedavi olabilen insanlarla dolu ama doktorlar diyor ki bilmiyoruz.
Amerika, İngiltere.
Yani gidilebilecek her yere gidilmesi şimdi.
Ailenin şanslı olduğun için her yere de gidilmiş.
Umut şey olmuş.
Yok.
Ama şöyle bir şey var. Amerika her şey değil.
Tabii canım.
Yani benim hala umudum var bir yerde. Daha tamamen ben kör olmadım. Yani evet belki kör olacağım ama belki Türkiye'de bir başka doktor çıkıp ya hayır ya, yani benim çünkü bu konuya dair umudum devam ediyor.
Evet.
Kör olmak istemiyorum.
Yani evet endişeliyim ama umudum da devam ediyor diyorsun.
Evet, kör olmak istemiyorum, kabul etmek istemiyorum.
Tamam. Peki dedene 6 yaşındayken söylediğin şeyden ne haber? Hukuk fakültesine gidebilecek misin?
Avukat, evet.
Gidersin.
İstiyorum. İstiyorum ama şunu düşünüyorum. Görmediğim insanları nasıl savunacağım? Görmediğim davalara nasıl bakacağım? Bunu da düşünüyorum. Yani benim olmak istediğim kişi o. Ya hani bu bir belki de daha iyi olacak. Ya bilemem. Ama tabii yapmak istediğim şeyler var. Korkularım da var.
Liseye başladığında görme kaybın ilerliyor. Gündelik hayatında epey zorlanıyor. Yine de okulundan ve sosyal hayatından geri kalmıyorsun. Sınıfta hep tahtaya yakın oturman gerekiyor haliyle görebilmek için. Okulda okuman gereken bir şey olduğunda arkadaşların seninle alay etmesinler diye bir gece önceden metinleri ezberliyorsun.
Dalga mı geçiyorlar benimle?
Geçebilirler korkusuyla. Bir gece evvelden metinleri ezberliyorsun.
Geçmişler. Geçtiler.
Herkes çocuk ve şey olabilir.
Evet.
Yani biliyorsun çok acımasız olabilirler bazen.
Evet.
Evet. Akran zorbalığı diyoruz malum.
Evet.
Yaşadığın bütün zorluklara rağmen yaşama tutunma çabasındasın. Sosyal hayatında neşeli ve hareketlisin. Spora, dans kurslarına gidiyorsun. Hedefin ve hayalin İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesine girebilmek. Muhtemelen belki deden de oralardan.
Evet.
Gençliğin en aktif dönemlerinde yaşıtlarından biraz daha farklı olmak, dezavantajlı olmak seni nasıl etkiliyor? Kendini eksik ve yetersiz hissediyor musun?
Evet. Onlar daha kolay yapıyor. Ben daha zor yapıyorum. Yani kendim, yani onlardan daha çok çalışmak zorundayım.
Evet.
Onlar çok rahat. Yani ne kadar rahat oldukları belki bunu, yani onu bilemezler tabii yaşamadıkları için.
Her türlü eksiklik daha fazla kapatmak için çaba gerektiriyor.
Çok zor.
Ne kadar zor değil mi genç bir insan için?
Çok zor.
Tabii bu doğal olarak zaman zaman ruhsal olarak da insanı düşüren bir şeydir.
Evet.
Böyle zamanlarda hedeflerine ve hayallerine dair motivasyonunu nasıl sağlıyorsun, nasıl koruyorsun? Yani hem daha çok çalışman lazım, hem dezavantajlısın, hem ruhen çöküyorsun ama bunu da telafi etmek zorundasın. Nasıl telafi edersin?
Yaparım. Çünkü şöyle yaparım. Yaparım demek kolay anlamda yaparım değil ama kendimi motive ettiğim yer şurası. Bir başka arkadaşımın gözleri görüyor olabilir. Ama benim onda görmediğim bir eksikliği de olabilir onun. Onun da çok çalışması gereken bir alan olabilir. Yani biraz böyle düşünmeye çalışıyorum.
Her şey bakmak görmekle ilgili değildir.
Herkesin farklı şeyleri olabilir.
Olmayabilir.
Evet, benimki çok zor. Zor. Hiç kolay bir şey değil ama istediğim şeyi yapmak için ben 6 yaşından beri istiyorum bunu.
Ama savaşacağız.
Bunun için çalışıyorum. Elimden geleni de yapacağım yani.
Peki. Görme kaybın gittikçe artıyor. Bu nedenle üniversite sınavına okuyucu ve işaretleyici mihmandar eşliğinde giriyorsun. Her şeye rağmen kendine inanıyorsun ve kazanacağından eminsin. Sınav sonuçlarını heyecanla bekliyorsun. Ailen de en az senin kadar heyecanlı. Ve o gün geliyor, hukuk fakültesini kazanıyorsun. Verdiğin mücadelenin karşılığını alıyorsun. Üniversiteyi sevinçle başlıyor. Yılmadan azimle devam ediyorsun. Son derece başarılı bir öğrencilik geçiriyor. Büyük bir tutkuyla bağlandığın hukuk fakültesinden dereceyle mezun oluyorsun. Ardından ailenin de desteğiyle Amerika'ya gidiyor. Hukuk İngilizcesi kursuna başlıyorsun. Biliyorsun o bambaşka bir şey. Stajını da Amerika'da yapıyorsun. Orada daha konforlusun ancak görme problemlerin seni Türkiye'ye dönmeye mecbur bırakıyor. Bu sırada görme yetini tamamen kaybetmeye noktasına geldin. Ve artık görme engellisin bir bakıma. Bir bakıma değil, görme engellisin. Seni çok ciddi bir tehlike bekliyor ve ne yazık ki tek başına hareket edemeyecek duruma geliyorsun. Tamamen görmeden hayat nasıl devam edecek? Artık biraz gücünde, moralinde onarılması güç bir hasar var mı şu aşamada? Amerika'dan döndün. Hukukun İngilizcesi biliyorsun, çok vasıflı bir insansın. Ve artık önünü göremeyecek durumdasın.
Şöyle söyleyeyim. 6 yaşım ya 10 yaşımdan beri bir şekilde, yani şöyle, ben kaç yaşındayım? Şimdi 20 küsur yaşlarındayım.
Evet, tabii.
20 küsur yaşlarındayım. Şunu düşündüm.
30'sun artık yani.
Tamamen hiçbir şey yokken, her şey yolunda giderken, hiç böyle bir bilgi yokken bir kaza olup bir saniye içinde kör kalabilirsin.
Gözlerini evet tabii.
Ama ben yani 10 yaşımdan beri bu durumla, yani birdenbire, evet, birdenbire kör olsaydım bu da çok zordu.
20 senedir bunu düşüne düşüne yaşıyorsun. Evet. Belki başka bir şeydi.
Onu da aşabilirdim ama ben biraz daha bu konuyla ilgili ya avukat olmak da çok istediğim için nasıl ben küçükken ellerimi nasıl yıkarım, terliğimi nerede giyerim diye baktım. Ben hukuk fakültesindeyken de gözlerim kapalı nasıl davaları çözebilirimi de düşündüm.
Düşündüm. Peki. Her yer karanlık senin için. İnsanların, doğanın ve hayatın akışını duyuyor, hissediyor ama görmüyorsun. Bu durum seni içten içe üzse de ne yazık ki yapabileceğin bir şey yok. Hayat devam edecek. Mesleğini sürdürüyorsun. Her şeye inat, başarmak peşindesin. Bastona muhtaçsın fakat baston kullanmayı da reddediyorsun.
Evet.
İnatlaşıyorsun bu konuda. Belki de hayata olan öfkeni bastondan çıkartıyorsun bir bakıma. Ve sana tavsiye edilen bu enstrümanı, bu yardımcıyı elinin tersiyle itiyorsun. Neden kullanmak istemiyorsun bastonu?
Ya çünkü ben 10 yıldır, ya 10 yaşımdan beri çünkü ben oyum.
Nereye kadar böyle devam?
Yani ben o olacağımı, ben öyleyim. Ben kendimi öyle alıştırdım.
Ama yardımcı olacak sana.
İnsanlarla olan problemim. İnsanların beni anlamamasıyla alakalı.
Sen yardım mı istemiyorsun?
İnsanlar, hayır, insanlar beni bastonla gördükleri zaman benimle, yani o empatiyi istemiyorum ben.
Zaman. Bu bir red biçimi.
Reddediyorum ya. İnsanların bakış açısını,
Acıyacaklarını mı düşünüyorsun sana?
hayır.
Acımalarından mı nefret ediyorsun? O mu korkutuyor?
Her türlü ben bir avukatım, ben bir hukukçuyum ve ben o davaya giderken ben insanların o düşüncelerini reddediyorum yani.
Tamam.
Ben oraya ben olarak gidiyorum. Yani bastonu da alırım ya. Yani ama istemiyorum.
Peki. 2014 yılında senin gibi görme engelli olan bir başkasıyla, biriyle tanışıyorsun. Bu kişi Birleşik Krallık Ankara Büyükelçisi'nin eşi Maggie Moore. Ve tıpkı senin gibi aynı yaşta görme yetisini yitirmeye başlamış. Ona gündelik hayatında Star isimli bir rehber köpek eşlik ediyor. Star sayesinde, yani köpek sayesinde kimseye bağlı kalmadan yaşamını sürdürebiliyor. Görme engelli bir kadınla ve rehber köpeğiyle tanışmak hayatında büyük bir kırılma noktası yaratıyor. Onların ilişkisinden çok etkileniyor ve sen de bir rehber köpek sahiplenmek istiyorsun. Hatta bu isteğini daha ileri götürüyor ve tanıştığın bu kişiyle birlikte Rehber Köpekler Derneği'ni kuruyorsunuz. Dernek kurulduktan sonra Türkiye'nin resmi ilk rehber köpeği Kara ismi.
Hı.
Kara ile birlikte yaşamaya başlıyorsun. O senin gören gözlerin, yoldaşın, dostun oluyor ve hiç yalnız bırakmıyor. Hatta seninle adliyede davalara bile giriyor.
İşte.
Yurt dışına tatillere geliyor. Metrobüs, metro, Marmaray ve dolmuşlarda seninle yolculuk ediyor. Tiyatro seyretmeye, Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası'nda dinletiye, hatta sinemaya bile birlikte gidiyorsunuz. Kara neyi değiştirdi?
Çok yalnız olduğumu düşünüyordum. Çok derin bir yalnızlık. Kimsenin, zaten küçüklüğümden beri bunu düşünüyordum. Bir gün beni kimse anlayamayacak. Benim gibi olan insanlar, yani tanıştığım kişi, ismini unuttum şimdi. Neydi adı?
Maggie.
Maggie.
Bayağı Maggie, evet.
Maggie beni anlar. O da aynı yalnızlığı yaşadı. O derin yalnızlık, işte Kara onu değiştirdi.
Evet. Bir de Kara yargılamıyor değil mi? Kara yardımcı oluyor.
O yüzden zaten
Birlikte yaşıyor sadece.
hasta olduğunda da yalnız, o sana o yalnızlığı hissettirmiyor. Yani ben tek başımayken yalnız değilim ama etrafımdaki insanlar çoğaldığı zaman yalnızlaşmaya başlıyorum. Sokağa çıktığımda yalnızlaşmaya başlıyorum. Bir yol bana göre yapılmadıysa ben mi bastonla alıp yürüyeceğim oradan?
Hı hı. Evet. Çok çok doğru bir soru.
Bana göre yapılmayan, ben bastonu bu yüzden reddediyorum. Bir
Ulaşım araçları.
araba benim yürümem gereken yere park ediyorsa ben mi bastonla dürtüp onu bulacağım? Önce onlar düzgün yapılsın, ben sonra bastonumu alırdım. Ben bir hukukçuyum. Yani bir hukukçu olarak da zaten yapacağım şey yapacağım bunlar yani.
Mantık silsilesi belli yani.
Bunlara da bakacağım.
Doğru. Tanışalım mı?
Hı hı.
Efendim avukat hanımla tanışıyoruz. Geliyor. Nurdeniz Tunçer hanımefendi İstanbul'da yaşıyor.
Aa.
Türkiye'nin ilk Rehber Köpekler Derneği'nin kurucu üyesi olarak daha fazla görme engelliye rehber köpek yetiştirebilmek için çaba sarf ediyor. Kendisi de yaklaşık 9 yıldır Kara ile kimseye bağlı kalmadan yaşamını sürdürüyor ve avukatlık mesleğini başarıyla yapmaya devam ediyor. Nurdeniz Hanım'la Kara'nın 2 yıl süren eğitiminin ardından artık hayatlarını ayrılmaz bir biçimde birlikte geçiriyorlar. Flamenko yaparken Nurdeniz Hanım flamenko yapıyormuş. Yaparken Kara kuyruğuyla tempo tutuyor.
Ya
Nurdeniz Hanım paraşütle atlarken, Nurdeniz Hanım'ın yaptığı şeyler, Kara aşağıda onu bekliyor. O artık Nurdeniz Hanım'ın gözünden öte her şeyi olmuş bir dost.
Nurdeniz Hanım'ın kurduğu derneğin asıl amaçlarından biri toplumdaki görememek algısını tamamen değiştirmek. Yani görme dezavantajı olan değil, toplumun görememe meselesini aşmaya çalışıyor.
O yüzden bastonu reddediyor zaten. Evet. Aynen o yüzden onu demek istedim abi.
Evet.
O bastonu reddetme sebebi insanların bir şeyleri görememesi.
Çok iyi anladım, evet. Çok iyi, evet. Kimsenin ötekileştirilmeden eşit bir şekilde toplumda yer alması için çalışıyor.
Evet.
Ülkesinden aldığı eğitimi ülkesine geri verebilmek için, fayda üretebilmek için çabalayan Nurdeniz Hanım, toplumun da kendisi ve benzer durumda olanları bu şekilde görebilmesi için uğraşıyor. Bu arada hatırlatmakta fayda var. Türkiye'de rehber köpek bekleyen 250 civarında görme engelli bulunuyor ve bu rakamın çok daha fazla olması beklenir. Olacaktır zaman içinde bu yaygınlaştıkça. Rehber köpeklerin evcil bir dost olmaktan öte bir görme engellinin kimseye bağlı olmadan hayatına devam etmesini sağlayan gören gözler olduğunu da unutmamak gerekiyor. Bu şahane fotoğrafları da bir kere daha bakalım mı? Yani Kara'nın güzelliği, çok tatlılar, evet, evet.
He, şurada o kadar tatlıdır.
Nurdeniz hanımefendiye de medeni cesareti, çabası, emeği için çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Uzun yıllar ayrılmadan Kara'yla yaşamalarını temenni ediyorum.
Evet.
Temenni ediyorum. Saygılar, sevgiler kendisine.
Çok, evet, sevgi ve saygılar.
Şimdi Zeynep'ciğim, bu sorular sana.
Evet.
Tekrar söyleyebilirim. Hepimiz bakıyoruz ama bazılarımız ya da çoğumuz görebiliyoruz.
Hı hı. Hı hı.